Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Hesaplarıma göre Potentia'nın son videosundayız. Bakalım bu sonda bize hangi maceralar bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Ekibimiz arkamızda, toplandık gidiyoruz. Bölüm 7 gitmeden önce.
Dostlar, siz bunun iyi bir fikir olduğuna mı inanıyorsunuz ha? Yani oralar soğuktur. Ama güzel kızlar da olabilir. Tamam, ben de gidelim diyorum.
Hemen kızı görünce bak.
Soğuk ama en azından bizi öldürmek isteyen insanlar yok. Ve evet, güzel kızlar.
Victor.
Efendim canım.
Şaka.
Ha tamam. <laughs>
Umarım o yükseklikten annenin evini tanıyabilirsin.
Böyle kasma var mı bakıyorum. Yok. Harika görünüyor.
Tanıyamazsam geri döneriz.
Bir kasma var sanki OBS'te.
Ben bu fikri beğenmedim. Ben uçaktan atlayabilirim. Hey, size daha önce askerleri nasıl Kuzey Buz Denizi'ne attığımı anlat.
Evet.
Evet. Arkadaşlar şu anki kasmanın sebebi çözmeye çalışıyorum. Neden böyle oldu ya? Şurayı bir atlatalım. Bunu alalım şuradan. 5 mermimiz kaldı.
Biri mi var orada?
Lan. Mermi bitmiş.
Deli, iyi misin? Bir şeyin var mı?
Şöyle şarjör değiştirelim. Tamam, FPS kendine geldi.
Sorun yok ortak, bıraktığın gibiyim. İyi iş çıkardınız.
Arkadaşlar o arası aşırı laglıydı. Ben de çözemedim.
Sen de öyle.
Şu an görüntü düzeldi biraz biraz. Bakıyorum, evet. Valla oynadığım yerden de keyif almadım öyle olunca. Video çekmek zor iş. Aa, susturuculu mermimiz hiç kalmadı. Şöyle bir şırınga basalım. Ve bir tane el bombamız var. Böyle sessizce yaklaşacağım. Sırayla heykel gibi durmuşlar. Bunları indireceğim.
Tabanca mermisi. Böyle tabancamızda bir mermi olmuş oldu böylece. Şunu da indirip sağdakine vurup soldakine gideceğim. Bakın. Uy, vurduk omurilik soğanına. Bunu vuralım.
O neydi? Yanlış yerdesin ahbap.
Ne alalım? Bunu alalım. Ananı satayım. Yakın dövüş nasıl lan? Çek pompiyi. Arkadaş nişan al ya. Bu oyun silah değiştirmede çok yavaş. Neyse sıkıntı yok. Oo, canımız yok. Çok iyi. Tamam. Spamlamayalım daha fazla. Bu tüfeğimizi alalım. Bir şarjör de anca mermimiz var. Umarım oyun kasmıyordur size. Kasıyorsa da yani şu ağaçlara bakınca bile gözüm kasıyor.
Ha, işte zaten gelmişiz.
İlginç bir havalimanı.
Evet.
Şu bölgesel askeri havalimanlarından biri sanırım.
Umudunuzu yitirmeyin. Bir uçak inşa edebiliriz.
O birayı içmeyecektin. Şu hangara bakalım. Oradan da bir şey çıkmazsa burada işimiz bitti.
<laughs> Canımız az olduğundan herhalde kanlı oldu her yer. Tabancamızda mermi var mı? Yok. Bu ne? Pompalı mermisi. Keşke tabanca mermisi olsaydı.
Hey!
Abi şu an en son ihtiyacım olan şey o ya. Verin mermilerinizi. Neyse Allah'tan tek mermiye yok ettik. Böyle devam ediyoruz. Ara sıra yayını da kontrol ediyorum. Oyun beni paniğe sürükledi. Kasma var mı? Varsa duruyorum. Bir lagın geçmesini bekliyorum. Sanırım buradan levyemizle çıkacağız. Böyle silahımız elimizde dursun. Mermimiz eksilmemiş, hatta artmış. Şöyle devam edelim. Şu parlamalar falan. Oyunun bu noktası çok sıkıntı olmuş. Hop geldik.
Pekala bebek, sana biraz soluk katalım. Askerde bunlarla az uğraşmadım. Sanırım birkaç malzeme lazım olabilir. Demir kalın bir boru, İngiliz anahtarı ve bir çekiç işimizi görebilir. Neyse ki çok şanslıyız, bu şeyin yakıtı var. Siz şu üçüne bakın, geri kalan basit şeyleri ben hallederim.
Ben onunla burada kalsam iyi olacak. Sen aradığın şeyleri bulabilir misin?
Tamam, burada bekleyin. Eski fabrikaya bir göz atacağım.
Ya, eski fabrikayı da çizmişler. Rak aynı anda hem sağlık hem de ATP veriyormuş. Rak neyse o. Oyun bitti, bulamadık rak. Bölüm 8, son bölümdeyiz. Void adam var. Böyle elimize alalım.
Her yerde olmak zorunda mısınız lan?
Bunu 90 kere söyledim Victor. Ya. 3 farklı öldürme şekli gördüm şu ana kadar. Demodaki öldürme şekli de kaldırılmış. O da iyiydi aslında. Eliyle vuruyor, çat indiriyor falan ama sanırım yapımcının içine sinmemiş. Oh, sonunda bir kapı buldum ya. Bakın şöyle geldim. Kapıyı görmedim ya saatlerdir. Aa, biri var. Aa, çok yanlış zamanda. Of, iki zırhlı ya. Hadi bakayım. Biraz heyecanlandım ama hallettik. Ağır zırhlı olmaları kötü oldu ya. Tüm silahlarımızda mermi bitti. Anlık olarak. Buraya sessizce gelip şunları patlatmamız gerekiyordu. Hata ettik. Umarım ileride sorun çözülür. Tabancaya geçelim. Birisi varsa... Bir de niye ağır zırh giydilerse? Ne saldırı tüfeği. Oo iyi. Bununla gezerim, bana güven veriyor bu. Oyun düşünmüş. İki tane zırhlı koyduk. Buraya biraz da mermi koyalım. Kesin bunun mermisi biter burada diye. Arkadaşlar size kasan bir oyun izletiyorum galiba. Lakin yani oyun böyle. Şu anda erken erişimde. Maksimum verebildiğim görüntü bu. Bir GTX 1060 var bir de bende.
Tamam, hallettik. Ok bulduk. Durun deneyelim şunu. Sakin ol. Var mı daha başkaları? Neymiş? Daha gündür bundayım. Araç ardından camları ateş edildi. Sanırım burayı gözlerine keser. Kendim bir silah bulmam gerek. Burası güvenli değil. Dur dur, görmedim. Var ya. Canımı mahvettin ya. Silahı da yavaş çekiyor zaten. Sen bu gördük ve göreceğim göreceğim diye şey yapıyor bir de.
Siktir.
Yine bir şey yok. Tamam, aksiyon bitti. Bunu tut. Tamam, bayağı enerji topladık. Şu ATP'miz dola dursun. Biraz yavaş koşalım. Böyle üste doğru devam ediyorum. Çünkü gideceğimiz yer azıcık daha üstte. Şöyle elime bunu alacağım. Artık kusura bakmasınlar. 2 şarjör mermim var. Hiç acımayacağım. Burada varil var ama kimse yok.
Tamam, onu ittik. Lan cam basalım. Bunu alalım. Pompik mermisi de alalım. Şuradan ineceğiz galiba. Aa, bu ölü ama. Şuradan tekrar üste çıkalım bakalım. Nereye gideceğiz? Burada 16 metre varmış. Burası. Aha geldik. Balta mı bulduk? Ne bulduk? Gitmeden önce. Evet. Uçağımız hazırlanıyor. Dumanlar çıkıyor, alevler çıkıyor uçaktan ama. Konteynerlarmış. Sesim geliyor mu?
Sence bu şey ne zaman hallolur?
Alo. Heh.
Fena görünmüyor. Yarına kalkabiliriz.
Bakalım yarına kalkabileceğiz mi?
Yeni dostum pek bir eğlenceli.
Dostum değil. Eğlenceli de sayılmaz. Kafayı yemiş.
Deme lan öyle, duyacak.
Çok anlaşıyor gibisiniz.
<laughs>
Hı hı.
Biraz diyaloglar sade olmuş.
Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm.
<laughs>
Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm.
Murat Kekilli söylüyor.
Nerede bu adam?
Nerede bu adam? Böyle deli gibi şarkı söyler içeride galiba.
Victor!
Siktir. Buraya kadarmış. Bitti.
Ya da yeni başlıyor. Bununla hepsini beceririz.
Ne yapıyor bu? Vay, insansız hava aracı. Biz mi?
Bunu daha önce neden kullanmadığımızı sormayacağım moruk. Şu uçağı bir an önce hallet hadi. Ben bunları oyalarım.
Var mı? Daha kalmadı. Kırmızılar yönelen. Sonunda kaçmayı başarmıştık. Gerçekten kurtulduğumuzu düşündük. Bir müzik olaydı burada kuru kuru. Bakalım nereye gidiyoruz?
Karın sanki uçak kullanmayı önceden biliyormuş gibi.
Evet, bilir bizim hatun ya.
Evet, ben de şaşırdım.
Bizim hatun ajan çıkıyormuş.
İşe yaradı ha ihtiyar.
Pek ihtiyar da değil bu. Genç tasarlamışlar.
Ah! Başardık dostum.
Diyaloglar niye bu kadar geç ya, anlamadım.
Senin neyin var? Pek sevinmemiş gibisin.
Şu ormandaki çatışmada biraz yara almış olabilirim.
Ve bunu şimdi mi söylüyorsun?
Bakalım yarana yiğidim.
Tek şansımız buydu biliyorsun.
Sen başardın.
Oyun kasıyor gibi gözüküyor arkadaşlar ama görüntü bu yani. Ben de bunu görüyorum. Victor'a tik atılmış. Başka hikayeler mi var acaba? Bakalım oyun bitiyor mu? Az sonra. Ölüyor mu bu adam? Bu adamın adını bile hatırlamıyorum.
Huzur içinde uyu ihtiyar.
Ha, öldü. Aga be. Borcunu ödedi bize. Bir çeyreklik attık. Bir çeyreklik için canını verdi. Güvenmediğimiz insanlar hayatımızı kurtardı.
Вы вышли в ограниченное воздушное пространство. Представьтесь. Вы вошли в ограниченное воздушное пространство. Признайтесь.
Vay, Ruslara mı sığınıyoruz?
Представьтесь, иначе будет открыть огонь.
Aa, vurulacağız kesin burada. Tabi Rusça bilmeyince.
Идентификационный номер подтверждается. Связаться с авиадиспетчером на 34-м канале. Добро пожаловать в твой дом, лейтенант Петрова.
Teğmen Petrova. Acaba bizim Anna mı? Anlamadım, bu kim? Yoksa farklı bir hikaye mi? 4 yıl önce. Vay. Oha, dediğim mevzuya geldik ha. Hiç beklemiyordum. Bu arada kasma yok. Kapalı alan olunca iyi oluyor.
О, вот наш национальный герой. Единственный патриот, который может успешно выполнить миссию и вернуться домой. Этот небольшой подарок в знак благодарности нашей страны.
Oha. Harbiden ajanmışız. Ne bu? Potentia. Oha, dünyanın sonunu biz mi getirdik? Vay anasını. Şaşırttı. Peki bundan bizim haberimiz olacak mı?
Hepsi bu kadar. Özür dilerim.
Her şeyi planladınız. Benden her şeyi sakladın. O lanet yerde hayatta kalmaya çalıştık.
Anna anlatmış.
Çocuklar öldü Anna, çocuklar!
Anna.
Binlerce masum insanı katlettiniz.
Biraz komik sinirlendi ama bozmayalım atmosferi.
Beni çok zor durumda bıraktın.
Ve oyunumuz burada bitiyor. Demoyu da böyle bir müzikle, hatta böyle bir müzikle değil, bu müzikle sonlandırmıştık. Umarım oyunu sevmişsinizdir. Oyunun tabii ki çok eksiği var. Şöyle ben bir geri diyeyim.
Müziğimiz dursun. Oyunun tabii ki çok eksiği var. Daha oyunun çıkmasına 10 gün var. Düzelteceklerine eminim. Biz Türkler olarak buna destek vermemiz gerekiyor ki Türk oyun sektörü gelişsin. Bakın Potentia çıktı Şubat ayında. Erzurum çıktı. Çıkmadı, çıkacaklar. Artık daha fazla Türk oyunu görmeye başladık piyasada. Biz bu oyunlara sahip çıkmazsak kimse girişimde bulunmak istemeyecektir. O yüzden size tavsiyem oyunu almanız yönündedir. Oyunun bug'larını düzeltileceğine de inanıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.